on beş Kasım Pazartesi. Yükselen ve Ay burcunuzu takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Emeğe saygı. Her zaman emeğe saygı gösterelim. Değerli Koç burçları, zihniniz karma karışık bir güne uyanacaksınız. Yeni planlara, yeni oluşacak olaylara açık olmamız gerekecek bir gün. Ee, kendi doğruluğunu, doğru olduğunuz her şey için ısrar edeceksiniz. Alana ayak uydurmayı ve çevrenizdeki insanlara biraz daha ayak uydurursanız daha güzel ve keyifli bir gün atlatacaksınız. İlişkide biraz kafanız yorgun olabilir, kendinizi dinlemek isteyebilirsiniz ve erken uyuma ruhunuza iyi gelecek diyorum. Değerli boğa burçları, para konulu, para konularınız gündemi belirleyecek gün içerisinde. İş yerinizdeki bazı insanların dedikodularına şahit olacaksınız. Dikkate, dikkate alın çünkü zarar görmenizi istemiyorum. Öğleden sonra çok şiddetli sert konuşmalara ve insanların konuşmaları sizi yıpratabilir. Onları uyarmanız size iyi gelecek diyorum. İlişki konusunda da şu an için sevilmeye ihtiyacınız var. Bol sevgi günü olsun sizin için diyorum. Değerli ikizler burcum, burçlarım nasılsınız? Büyük fırsatları kaçırmayın. Dikkatli ve ilginizi başka bir yere sakın ve sakın vermeyin. Gün içerisinde çok yoğun işler ve sizi mutlu edecek e, evraklar, dosyalar, sizin keyif alacağınız bir nokta. Kafa dağıldığında hata yapabilirsiniz. E, son zamanlarda da birine e, bir çocuk, bir yaşlı sevindirmek istiyordunuz. Hadi hayrınızı da yapın, enerjinize iyi gelsin, sizi de mutlu etsin diyorum. Değerli ikizler, aşk konusunda çok güzel konuşmalar ve güzel fırsatlar e, sizi renklendirecek. Hatta çok fazla flörtöz ruhunuz olacak. Fazla abartmayın lütfen diyorum. Değerli yengeç burçları, plansız, planlarınız bozulabilir. Moralinizi bozmayın sakın. Çok fazla iş yapmaya çalışırken dosyalar birbirine karışabilir. Düz, randevular birbirine gecikebilir. Her şey birbirine karışabilir. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Öğleden sonra güzel bir toplantı size güzel para kazandıracak ya da işinizin, ünvanınızın aydınlanmasını sağlayacak. Gün içerisinde çok fazla konuşmalar, koşturmalar sizi yorsa da keyfini akşamüstü yatarken yatağa çıkartacaksınız diyorum. İlişkinizle alakalı da para konunuzda gereksiz harcamalar ve ilişkinizi bu konuda uyarabilirsiniz. Biraz sert konuşma yapabilirsiniz. Lütfen para parayı ilişkinize katmayın. Güzel olacağını düşünüyorum. Değerli aslan burçları, çok kalabalık çevre içerisinde olacaksınız gün içerisinde. Hatta kendinizi ayak, zihin, beden devamlı çok yoğun. Her şeye ayak uyduracağınız bir gün e, yaşayacaksınız. Hatta e, bir an ben kendim için ne yapıyorum dediğinizde mutlu olmayı, e, mutlu ifadeler kullanırsanız Sert konuşmaları yumuşatmanızı, çünkü siz mutlu olmak ve işte başarı sağlamak istiyorsunuz gün içerisinde. Bu başarıyı güzel bir noktada e, yaşayacaksınız ama akşamüstü şöyle dört beş gibi ruhunuz böyle e, biraz e, ruhunuzu dinlendirmek, biraz kendinize vakit ayırmak, hatta değer verdiğiniz insanlara aramak size iyi gelecek. Özellikle anne, abla dediğimiz kişilerle bir iletişim sizin ruhunuza iyi gelecek diyorum. Değerli Başak Burçları, güne başlarken planlarınızla alakalı e, sorunlar çıkabilir. E, görmediğiniz ve unuttuğunuz evraklar kafanızı karıştırabilir. Yani planladığınız hayat size ayak uydurmayabilir. Çok fazla e, ihracat konuları, evraklar, e, bu tarz olaylar sizi yıpratabilir ya da yoğun bir tempo sizi yıprattığı için aksilikler de söz konusu olacak e, öğleden sonra iki üç gibi. Bunlar e, sizi üzmesin. Çünkü hayaller biraz e, ruhunuz hayallerle birlikte olmak isteyecek. Kendi enerjinizi sevmek isteyeceksiniz. Unutmayın, bu hayatta her gün gerçekler yaşıyor. Hayaller güzel ama gerçeklere doğru adım atın. Sevgilinizle alakalı e, biraz kırgınlıklar söz konusu olabilir. E, konuşmak istemeyebilirsiniz. Kapris ruhunuz olabilir. Aman abartmayın diyorum. Değerli terazi burçları, çok enerjik güne uyanacaksınız. Çevrenizdeki iletişim, ortamda mutluluk, yani fark, farkındalık yaratacaksınız. İnsanlara e, güzel güzel konuşmalar, onların onları selamlayacaksınız. Güzel enerjinizi e, iş alanınıza yansıtacaksınız ve gün içerisinde bu enerji hem etrafınızda hem de size mutluluk verecek ve güzel oluşumlar sağlayacaksınız. Ya şöyle akşam sekiz, dokuz, on gibi böyle hüzün, geçmişe dalmak, geçmiş özlemi yaşayacaksınız. Yani böyle bir geçmiş resimler, geçmiş hikayelere bakmak belki sizi daha e, duygunuzu katacak ama çok fazla gözyaşı, e, göz enerjimize iyi geleceğini düşünüyorum. Ağlamayı serbest bırakıyorum size diyorum. Değerli akrep burçları, alışveriş enerjiniz, her şeyi alayım, şu eksikti, eksik olmayanları da almak kafasına gireceksiniz. Ay sonu ödeyecek sizsiniz. Lütfen gün içerisindeki o alışveriş evrelerinize dikkat edin. Sonrasında ruhunuzu para, para sıkıntısı e, oluşmasını istiyorum. Sosyal medya ile bu ara sık sık e, paylaşımlar yapabilirsiniz. Yakın e, okul okul çevrenizdeki insanlarla diyalog resimleriniz daha ön planda olabilir. Ama güzel bir anahtar ya da güzel bir planınız var. Bunun araştırması e, size iyi gelecek. İşinizde de bir terfi ile ilgili konuşmaların sevincini yaşayacaksınız gün içerisinde. Değerli yay burçları, keyifli, mutlu bir gün sizi bekliyor. Gerçekten o kadar keyifli ki finansal konudaki bazı aksilikleri çözeceğiniz, olumsuz giden her şey iyi bakacağınız bir enerji içerisinde olacaksınız. Hatta iş alanınızda da e, saatlerle alakalı konuda bazı aksilikler, bazı pürüzler çıksa da siz bunu çok rahat bir şekilde halledeceksiniz. Yalnız ilişkinizle akşam yemek yemeyi, onunla birlikte film seyretmeyi unutmayın. Bu sizin ruhunuza iyi gelecek ve sizi çok mutlu edecek. Çünkü siz uzun süredir böyle bir şeyin hayali içerisindeydiniz. Lütfen bunu yapın. Bunlar da notlarım. Notlarıma da bakıyorum. Çünkü e, haritadan inceledim.
Kısa kısa notlar aldım. Değerli Oğlak burçları, nasılsınız? Yükselen Ay burcunuzu mutlaka takip ediyorsunuz. Sanki görev için gelmişsiniz. Pazartesi sizin görev insanı oluşunuz var. Her şey birikmiş, her şey üstü, üstünden geleceksiniz ama hani öfürdenerek, pöfürdenerek bunu da yapmamışlar, şunu da yapmamışlar, şunu düzeltmemiş, bunu temizlememişler. Yani kafanız o kadar çok fazla meşgul bir gün içerisinde yaşayacak ya. Hatta evdeki eşi, çocuğu, sevgiliyi unutacağınız bir gün ve e, burada devir daim dediğimiz, yani tapu değişmesi, evrak değişmesi ya da vergilerle alakalı yaşayacağınız ödemelerde bazı aksilikler olsa da öğleden sonra bunu çözmüş, akşama kadar da halletmiş olacaksınız. Yalnız akşamüstü bir davete katılabilir. Burada kendi ruhunuzu ön planda tutabilirsiniz. Sizi böyle onur edecek sözler hoşunuza gidecek. Akşamın keyfini şimdiden çıkartın istiyorum. Güveniniz yerinde olacak. Hatta öğleden sonra e, üzerinizdeki sorumluluğu başkalarına vereceksiniz. Kendi ruhunu bulacaksınız diyorum. Değerli kova burçları, bu ara ekip çalışması çok yoğun olacak. Adeta böyle zincirleme bir tempo, koşturma, e, yani bu ev hanımıysanız bile gün içerisinde çok fazla gideceğiniz alışveriş vesaire şeyler sizi böyle e, sosyal olarak kendi enerjinizi belirleyeceğiniz bir gün olacak. E, çok fazla e, kendinize önem vermeniz gerektiğinizi, sağlığınızla alakalı noktaları unutmamanız gerekiyor. Son zamanlarda vücutta hafif hafif e, yorgunluklar var. Lütfen ihmal etmeyin. Bu ara e, beklediğiniz bir iş teklifi ya da bununla ilgili görüşme gününüz olabilir. Güzel geçecek. Endişe etmenizi istemiyorum. Bir de geçmişte biriktiğiniz dosyalarınızı bir an önce çözme ve aydınlatma zamanınız diyorum. Ha, aşk konusunda bu ara heyecan ruhunuz var. Yeni bir insanla tanışabilir. Öğleden sonra onunla vakit geçirmek isteyebilirsiniz diyorum. Değerli balık burçları, aile bağlarınızla alakalı, e, aile bağınızla alakalı gün içerisinde onlarla ilgili planlar, onlarla alakalı düşünceler içerisine girebilirsiniz. İşinizle alakalı da birçok şeyi e, güzel ve rahat bir şekilde halledeceksiniz. Yani burada şöyle bir şey var. Yemek yeme özelliğiniz çok ön planda olacak. Fazla e, böyle abur cubur tüketiyor olabilirsiniz. Bu da sizin göbek yağlanmanıza ya da vücut yağlanmalarınıza sebep olabiliyor. Atıştırmalardan uzak durmanız gerekiyor değerli balık burçları. Çok fazla abarttınız. Bunları bir an önce. Yeni iş bekleyenler için de güzel diyaloglar, güzel iletişimler. Hatta şöyle bir şey var. E, bulunduğunuz iş yerinde bir e, patronunuz ya da yöneticiniz sizi başka bir yere geçirmek istiyor. Bununla ilgili keyifli de konuşma söz konusu olacak. Bu ara en çok arabaya merak sarabilirsiniz. Bir araba düşüncesi olanlar devamlı bir araştırma halinde olacak. Şimdiden tadını çıkartın. Mutlu pazartesi günleri, umutlu pazartesi günleri. Her şey gönlünüzce olsun değerli takipçilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.